Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de oldukça güzel, harika ve yapımı çok kolay olan bir yemekle karşınızdayım. Bunun için bize üç dört tane patates, birazcık lahana, domates, bir tane havuç, bir tane soğan, biraz sarımsak. Ee, bu da ev yapımı sebzeli karışık sos diyebilirim. Bir de iki tane domates, biraz sıvı yağ ve isteğe göre baharatlar ekleyebilirsiniz ve tuz. Şimdi bunların hepsini uygun bir tencereye alacağız. Bundan yani eklemeyebilirsiniz. Ben sadece tadı güzel olsun diye biz sevdiğimiz için yani ekliyorum. Ee, ben bugün et eklemeyeceğim ama isteyenler tabii ki ekleyebilirler. Bir de unutmadan şunu söyleyeyim. İsterseniz salça da ekleyebilirsiniz. Bir de e, üç yüz elli dört yüz mile yakın su ekleyeceğiz. Ben yemeklerde genelde kaynayan su kullanıyorum. Tadı da daha da lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi ise kapağını kapatarak orta ateşte pişireceğiz. Biraz kaynadıktan sonra karıştıracağız. Sonra yine pişmeye bırakacağız. Arkadaşlar yemeğimiz hazır oldu. Şimdi ne kadar yumuşak olduğunu deneyeceğiz. İstediğiniz evde olan sebzeleri ya da başka istediğiniz şeyleri ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi et vesaire. Çok yorulduğunuz zamanlarda çok pratik olur. Tavsiye ederim. Şimdi bize afiyet olsun. Kendinize iyi bakın.